Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber acılı domatesli turşu yapacağım. iki yıl garantili. Hiçbir şey olmuyor. Asitlenme, eşkime. Kapağını açtıktan sonra on beş gün dolapta muhafaza edebiliyorsunuz. Aynı tazelikte. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Canlarım, bugün sizinle beraber iki yıl aynı tazelikte kalan, eşkime, bozulma yapmayan süs biberli domates turşusu yapacağım. Bunu ben iki gün oldu yapalı. Eğer denerseniz aynı gün yiyebilirsiniz. İster kahvaltıya ister yemeklerin yanına. Evet, şöyle yakından katayım. Canlarım, ben bunu iki gün önce yaptım. Harika kokuyor. Şimdi yapacağım tarifi denerseniz aynı gün açıp yiyebilirsiniz. Eğer böyle vakumlarsanız iki sene gidiyor aynı tazelikte. Bozulma, eşkime olmuyor. Açtıktan sonra kavanozu on beş gün dolapta muhafaza edebiliyorsunuz. Aynı tazelikte hiçbir şey olmuyor. Adana o kadar sıcak olduğu halde iki sene dayanıyor. Yapımına geçelim. Canlarım, domatesli turşum için malzemelerim: on iki kilo domates kullanacağım. altı kilo süs biber kullanacağım. altı baş sarımsak kullanacağım. bir demet maydanoz kullanacağım. Önce süs biberimi şöyle baş kısmını alıyorum. Temizleyip size göstermek için ayırdım bunu da. Şunları önceden doğradım, hazırladım. Biber çok acıymış ama ya, ellerim yandı hep. Hepsini böyle küçük küçük doğrayacağım. Ben zaten bunları önceden doğradım. Bunları da size göstermek için ayırdım. Çok küçükleri ellemeyeceğim. Eğer süs biberiyle yapmak istemezseniz kıl biberiyle de yapabilirsiniz. Acı veya tatlı, zevkinize kalmış. Aynı ölçülerde. Yemeğin yanlarında sabah kahvaltıda bile yiyebilirsiniz. Turşuların taze kalması ve uzun ömürlü olması için sebzelerin taze olmasına dikkat edelim. Eğer denerseniz kavanozu açtıktan sonra on beş gün dolapta muhafaza edebilirsiniz. Hiçbir şey olmuyor.
Ben tahtada doğrayamadığım için elde doğruyorum. O yüzden hep ellerim yandı. Canlarım, biberlerimi doğradım, bitti. Bunu bir kenara alıyorum. Domateslerimi şimdi rondodan geçireceğim hepsini. Önce baş kısmını keseceğim. Şöyle. Sonra dörde böleceğim. Rondoma katacağım. Evet, yeterli bu kadar. Püre haline gelinceye kadar çekiyorum. Tencereme boşaltıyorum. Yine aynı şekilde dolduracağım, çekeceğim. Dörde paylaştıracağım. Canlarım, rondodan geçirdikten sonra hepsini bir tencerede pişireceğim. iki üç tencere yapmayacağım. Tek tencerede pişirdiğim zaman malzemeler de tam kıvamında oluyor. Evet, püre haline getirdim yine. Aynı şekilde. Canlarım, hepsini rondodan geçirdim, hazırladım. Maydanozun başını aldım. İnce ince kıyacağım. İçine katmak için. Maydanozu isteğinize göre katabilirsiniz. Az ya da çok, zevkinize kalmış. Ben bir top uygun gördüm kendime yapmak için. Bana bir top yeterli. Siz az ya da daha fazla kullanabilirsiniz. Canlarım, hepsi hazır. Şimdi ocağa geçelim pişirmeye. Canlarım, tenceremi ocağa aldım. üç su bardağı yağ ekliyorum. Bardağım iki yüz milim. on iki kilo domates, altı kilo da süsberi kullanacağım. Toplamda on sekiz kilo. dört su bardağı da sirke ekleyeceğim. Bardağım aynı bardak iki yüz milim. altı yemek kaşığı da kaya tuzu ekleyeceğim.
Tuzumu güzelce eriteceğim şimdi içinde. Evet, tuzum eridi, yağım güzelce yandı. Domatesimi ekliyorum. Güzelce domatesimi kaynatacağım. Yavaş yavaş. Kaynayana kadar normal ateşte pişireceğim. Kaynattıktan sonra kısacağım. Yavaş yavaş pişireceğim. Canlarım, kapağını kapatıyorum. Isınması için bekleyeceğim şimdi. Canlarım, domatesim kaynadı. Biberleri ekliyorum. Biberlerle ikisinin özleşmesini bekleyeceğim kaynadıkça. Kapağını tekrar kapatacağım. Kısık ateşte yirmi dakika pişireceğim. Kapağını hiç açmayacağım. Ben kısık ateşte pişirmeyi daha çok seviyorum. Kendi kendine yavaş yavaş özleşiyor. Hem daha güzel tadı oluyor. Canlarım, yirmi dakika geçti. Wow, harika oluyor. Evet, çok da güzel oldu. Kısık ateşte yavaş yavaş özleşti. Canlarım, kısık ateşte pişiyordu. Biraz ocağın altını açtım. Orta ateşe aldım. Sarımsaklarımı ekliyorum. Canlarım, sarımsaklarımı da ekledim. beş dakika daha kaynatacağım. Şöyle çok da güzel oldu, mis gibi. Sabah kahvaltıda yemeklerin yanında yiyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra beklemenize gerek yok. Aynı gün açıp yiyebilirsiniz. Açtıktan sonra dolaba katarsanız on beş gün sürüyor. Ama benim gibi vakumlattıktan sonra beklerseniz iki sene gene gidiyor. Evet, yeterli bu kadar. Canlarım, şimdi ocağımı kapatıyorum. Maydanozlarımı ekliyorum. Maydanoz çok narin bitki olduğu için ben kaynatmayacağım. Sadece karıştıracağım. Ocağımı kapattım. Zaten vakumlattıktan sonra maydanoz içinde kendiliğinden yumuşayacak. Canlarım, kavanozlarımı yıkadım, kuruladım. Kapakları da aynı şekilde kaynattım, kuruladım.
Evet, yavaş yavaş dolduracağım şimdi. Karıştırarak. Böyle vakumlama yaptığınız zaman iki yıl gidiyor. Hiçbir şey olmuyor. Aynı tazelikte kalıyor. Adana çok sıcak olduğu halde hiçbir şey olmuyor. Evet, kapaklarını vakumlayacağım. Şöyle saat yönünün tersine doğru çevireceğim. Sonra ileriye doğru çevireceğim. Ters çevireceğim. Kapağın iyi kapandığına emin olun. Kapakların geri atmaması, turşularınızın bozulmaması için. Canlarım bitti. on üç tane çıktı. Canlarım ben bunu iki gün önce yaptım. Şimdi onu açacağım sizlere. Ama buna maydanoz eklemedim. Acele yaptım çünkü. Canlarım. Aynı gün yapıp yiyebilirsiniz. Harika oluyor. İster kahvaltıya ister yemeğin yanına. Ben bunu iki gün oldu yapalı. Çok da güzel olmuş. Açınca mis gibi koktu. Evet canlarım. on iki kilo domates, altı kilo süs biberi, on üç tane çıktı. Birer kiloluk benim kavanozlarım. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.